Değerli arkadaşlar, tekrar merhaba. Bu dersimizde de nüfus yoğunluklarından bahsedeceğiz. Şimdi nüfus yoğunluklarını şu şekilde ele aldık. Sık nüfusu, seyrek nüfusu olarak ele aldık ama aslında üç tip yoğunluk vardır. Bir tanesi aritmetik nüfus yoğunluğu. Aslında o sık seyrek derken bunu kastediyorduk. Bir tanesi tarımsal nüfus yoğunluğu, bir tanesi de fizyolojik nüfus yoğunluğu. Öncelikle aritmetik nüfus yoğunluğu. Bunları söylemiştim aslında. Türkiye'de aritmetik nüfus yoğunluğunun en fazla olduğu il İstanbul. En az olduğu il Tunceli. Hatta ne demiştik? Aslında Bayburt'un nüfusu daha az ama Tunceli'de yoğunluk daha fazla çıkıyordu. Çünkü yüz ölçümü daha büyüktü. Bölge olarak sorarsa aritmetik nüfus yoğunluğu en fazla tabii ki Marmara, en az da Doğu Anadolu bölgesinde oluyor. Şimdi benim size burada dikkat etmenizi istediğim nokta şu. Bir soru kalıbı var. Bu soru kalıbını ancak benim söylediğim şekilde çözebilirsiniz. Der ki işte X merkezinde ya da Y merkezinde ya Ankara'da, Kırıkkale'de, Yozgat'ta, Sivas'ta neyse aritmetik nüfus yoğunluğunun fazla ya da az olmasında aşağıdakilerden hangisi doğrudan etkilidir? Bak ösym bunu çok yapar. Doğrudan etkili, dolaylı olarak etkili. Şimdi arkadaşlar nüfus yoğunluklarında doğrudan etkilidir kelimesini gördüğünüz anda yapmanız gereken şeyi söylüyorum. Formül üzerinden hareket edeceksiniz. Şimdi aritmetik nüfus yoğunluğuyla başlayalım. Aritmetik nüfus yoğunluğu nasıl bulunuyormuş? Toplam nüfusu yüz ölçümüne bölerek buluyormuşuz. Şimdi bir kere formülü ezberlemeniz lazım. Formül üzerinden hareket edilir burada. Şimdi Türkiye'nin aritmetik nüfus yoğunluğu arkadaşlar işte kilometre kareye on yedi kişiyle başlarken şu an kilometre kareye yüz on iki kişiye kadar çıkmıştır. Türkiye'nin aritmetik nüfus yoğunluğu genel olarak artmıştır. Şimdi il bazında baktığımızda da artışlar vardır. Şöyle sorar. Der ki mesela Türkiye'de aritmetik nüfus yoğunluğu işte şu yıllar arasında bu kadar artmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu durum üzerinde doğrudan etkilidir? Arkadaşlar doğrudan dediği anda sadece formüldeki ifadeler alabilirsiniz. Formülün dışındaki hiçbir şeyi alamazsınız. Mesela İstanbul'un aritmetik nüfus yoğunluğu fazla değil mi? İstanbul'un aritmetik nüfus yoğunluğu fazla olmasında hangileri doğrudan etkilidir? bir. İstanbul'un toplam nüfusu fazladır. O yüzden aritmetiği fazla çıkıyor. iki. İstanbul'un yüz ölçümü küçüktür. Bu yüzden aritmetiği fazla çıkıyor. Hocam ama sanayi var, ulaşım. İşte onlar dolaylı. Dolaylı olduğu için yani sanayi var, ulaşım var, işte turizm var. İnsanlar buraya ne yapıyor? Geliyor. Ne yapıyor? Nüfusu arttırıyor. Nüfusu arttıran dolaylı etkenler onlar. Bu yüzden burada dikkat etmeniz temel nokta şu. Eğer doğrudan diyorsa sadece ve sadece formül üzerinden hareket edebilirsiniz. O yüzden formülü ezberleyeceğiz. Formül toplam nüfus bölü yüz ölçümü. Şimdi formülü ezberliyorsunuz. Tamam. Formülü ezberliyorsunuz. Bu sefer de şey çıkıyor karşınıza.
Ya acaba toplam nüfus payda mı duruyordu? Paydadan bu nereye koysam? Yukarı mı koysam aşağı mı? Bak bizdeki bütün formüller şöyle düzenleniyor. Adam yukarıda, toprak aşağıda. İstiyorsan bak. Adam yukarıda, toprak aşağıda. Adam yukarıda, toprak aşağıda. Tersini yapmayın. Yani adam aşağı koyup üzerine toprak atmayın. Yazık yani, ölür adam. Öldürmeyin. Tamam mı? O zaman aritmetiği nasıl buluyormuşuz? Ezberliyoruz bunu kesinlikle. Aritmetik eşittir toplam nüfus bölü yüz ölçümü şekliyle bulunurmuş. Doğrudan dediği anda da sadece formüldeki ifadeleri alabilirsiniz. Bir diğer soru kalıbı da şu. Size beş tane merkez verir. bir, iki, üç, dört tane, beş tane merkez verir. Bu merkezlerin aritmetik nüfus yoğunluklarıyla bu merkezlerin yüz ölçümlerini gösterir. İşte bunlar tek tek yazar. Birinci merkezde böyle, ikinci merkezde böyle. Sonra der ki, şimdi elimde ne var? Aritmetik nüfus yoğunluğu ve yüz ölçümü var. Aşağıda değerleri yazıyor beş merkezin. Soruda da şunu sorar. Der ki, hangi merkezin nüfusu daha fazla? Ya sınavda şöyle düşünüyoruz. Diyor ki bunun nüfusu fazlaysa demek aritmetik nüfus yoğunluğu fazla. Ama bunun da yüz ölçümü küçük çıkmış. Acaba o yüzden mi fazla çıktı? Dediğin anda gitti. Uçtu. Arkadaşlar bu soru öyle yapılmaz. Elinde ne var? Aritmetik. Elinde ne var? Yüz ölçümü. Bak formüle git. Bak her şeyi bir sileyim. Tüm slaytı sileyim. Elinde ne vardı? Aritmetik. Elimde ne vardı? Yüz ölçümü. E ne yapacaksın? Matematik, içler dışlar çarpımı. Sen aritmetikle yüz ölçümü çarptığın anda sana toplam nüfusu verir. Ne uğraşıyorsun o artacaksa bu az. Sana ne ya? İkisini çarp sana toplam nüfusu verir işte. Çarp derken öyle matematik gibi böyle küsuratına kadar çarpma. Kabataslak çarp. Mesela de ki beş çarpı yirmi beş, ya yüz yirmi beş ediyor falan de. Böyle kabataslak çarp geç. Kimse sana küsuratını söylemez bile. Sormaz bile. Zaten birisi uçuk çıkar. Ya fazla ya az gider onu işaretlersin. Toparladım. Nüfus yoğunluklarında ne yapıyormuşuz? Formülü ezberliyormuşuz. For, doğrudan dediği zaman sadece formüldeki ifadelere göre değişiklik gösterebiliyormuş. Bir de iki bilinmeyenli bir denklem verdiğinde mesela aritmetikte yüz ölçüm verdiğinde çarparım. Ya da toplam nüfusa yüz ölçüm verdiğinde bölerim. Yani çarpma bölme burada yapıyormuşuz. Mesela pratik yapsam Konya'nın yoğunluğu sizce fazla mıdır az mıdır? Azdır. Nedeni nedir? Yüz ölçümü büyüktür. Sivas'ın yoğunluğu azdır. Nedeni yüz ölçümü büyüktür. Şurada Yalova var. Yalova nüfusu yoğunluğu fazladır. Nedeni yüz ölçümü küçüktür. Aynı şeyi şuradaki mantıkla yürüttük. En az nüfus Bayburt'ta ama en az nüfus yoğunluğu Tunceli'de. Nedeni yüz ölçümü daha büyüktür. Arkadaşlar fark ettiğiniz üzere buradaki olay tamamıyla formül üzerinden hareket ediyor. O yüzden formülleri ezberliyoruz. İkinci nüfus yoğunluğu yine aynı mantıkla hareket ediyor arkadaşlar. Tarımsal nüfus yoğunluğu. Tarımda çalışanları tarım alanlarına bölerek buluyoruz.
Bunun fazla çıkması için tarımda çalışan sayısının fazla, tarım alanlarının dar olması lazım. O zaman tarımsal nüfus yoğunluğu fazla çıkar. Bakın Doğu Karadeniz kıyılarında tarımsal nüfus yoğunluğu fazladır. Çünkü tarımda çalışan sayısı fazladır, tarım alanları dardır. Çünkü bölge engebeli, makineleşmeye gidemez. Gidemeyince çalışan sayısı azalır. Bak mesela Güneydoğu'da bu yoğunluğun daha az çıkmasını bekleriz. Niye? Tarım alanları geniştir, tarımda çalışan azdır. Nasıl hocam? on kişinin yapacağı işi makine tek başına yapıyor. Eğer buraya makine girmese daha da artacak. Tamam. Mesela Konya'da azdır bu anlamda. Ben tarım yapılmaz demiyorum. Tarımda çalışan az. Neden? Çünkü tarım alanları aşırı derecede geniş. Tarımda çalışan sayısı da az. Niye? Çünkü bölge makineleşiyor. Arkadaşlar kısaca engebeli yerlerde yoğunluk fazla çıkar. Düz yerlerde yoğunluğun daha az çıkmasını bekliyoruz değerli arkadaşlar. Evet, aritmetikte bu. Yine iki tane verirse mesela tarımsal nüfus yoğunluğuyla tarım alanlarını verirse hangisi çalışan fazla dediğinde çarp. Veya bu ikisini verdiyse böl. Hangisinde doğrudan etkilidir dediğinde sadece formülden hareket et. Ya tarımda çalışanla ilgili bir durum ya da tarım alanlarıyla ilgili bir durum söz konusudur diyebilirsiniz. Üçüncü yoğunluğumuz ise fizyolojik nüfus yoğunluğudur. Bu da toplam nüfusu tarım alanlarına bölerek buluyor. Bak tarımsaldan farkı şu. Bu tarımda çalışanları bölmüştü. Bu toplam nüfusu böldü. Bu fizyolojinin Türkçe karşılığı şu. Bir kare, bir kare, bir metrekare söyleyemedim. Bir metrekare tarım alanından kaç kişi faydalanıyor diye söylemeye çalışır aslında. Bak bu yoğunluğun fazla olduğu yer Marmara'dır. Marmara'da yoğunluk fazla çıkar. Nedeni Marmara nüfusu fazladır. Bu yoğunluk İç Anadolu'da da az çıkar. Nedeni İç Anadolu'da tarım alanları geniştir. Bölgede yer şekillerinin sade olmasından kaynaklıdır arkadaşlar. Evet. Yoğunluklar böyle. Lütfen bu formülleri bir köşeye yazın. Zaten ders defterinizde var. Bunların ezberlenmesi gerekiyor. Yoğunlukla ilgili bir soru geldiğinde bak soruyla alakalı da olsa alakasız da olsa o formülü bir köşeye yazın. O formül üzerinde hareket edin. Çok rahat bir şekilde çözersiniz. Evet, yine burada bir etkinliğimiz geldi arkadaşlar. Lütfen etkinliğimizi yapıyoruz. Kare kodları okutuyoruz. Kare kod okutamazsak açıklamalar kısmına ben yine etkinliğimizi bıraktım. Oradan lütfen bu etkinliği, yoğunluklarla ilgili etkinliğimizi yapın değerli arkadaşlar. Evet, biz konumuza yavaş yavaş devam edelim. Şimdi burada yerleşmeler kısmına geldik. Arkadaşlar Anadolu'daki ilk yerleşim yerleri şuralar. Anadolu'da insanlar ilk buraya yerleşmiş. Antalya Karain Mağarası, İstanbul Yarımburgaz Mağarası. Bak buralar Paleolitik çağ yerleşmeleridir. Bak gördün mü? İstanbul Yarımburgaz, Antalya Karain Mağarası. Paleolitik çağ ilk yerleşim yerleri, ilk mağara yerleşimleri. İlk insanlar nereye yerleşti sorusunun cevabı mağaralara yerleşmişlerdir. Mesela e, Diyarbakır Çayönü, Konya Çatalhöyük, işte ne bileyim Kayseri Kültepe. Bakalım. Bak Diyarbakır Çayönü gördün mü? Konya Çatalhöyük, Bak bu ikisi de bizim Neolitik çağ köy yerleşmelerimizdir. Konya, şey Kayseri e, Kültepe'de bizim Kalkolitik çağ yerli, daha yakın bir yerleşme zamanı gibi düşünebilirsiniz. Bak bunun dışında arkadaşlar e, Göbekli Tepe var. Tamam, burası ilk dini, ilk mabet yerleşimi olarak karşımıza çıkıyor. Bak orası da şurada. Urfa, Şanlıurfa'da Göbekli Tepe yerleşmesi var. Henüz buna şey yapamadık. Daha çalışmalar devam ediyor. Ne zaman kurulduğuna dair herhangi bir şu an e, yaşlandırma yapamadık. Anadolu'daki en az e, yerleşilen yer, hatta en son yerleşilen yerde Doğu Karadeniz olmuştur. Doğu Karadeniz'de az yerleşmenin nedeni engebedir. Tabi bu zamanlarda doğayla mücadele etmek zor ya, insanlar daha yer şekillerinin sade, su kaynaklarının bol olduğu, doğayla daha kolay mücadele edebilecekleri yerlere yerleşmişler. Bu yüzden en son yerleşim yerleri buralar çıkmış arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, bu tarihte de çıkıyor veya genel kültür sorusu olarak da çıkıyor. Bu haritada hangisinin hangi dönem yerleşme olduğu verilmiş. Bak böyle kırmızıyla verilenler Paleolitik çağ, ilk mağara yerleşimleri. Yeşille verilenler Neolitik çağ, ilk köy yerleşimleri. Kalkolitik çağda artık burada demir madeni kullanmaya çalıştıkları, başladıkları dönem. Bunlar da maviyle gösterilmiş bu haritamızda. Bu haritamıza kabataslak bakarak Anadolu'da ne zaman yerleşim yapılmış bunları buradan rahat bir şekilde çıkartabilirsiniz. Hocam özellikle dikkat istediğiniz var mı? Bakın Yarımburgaz ve Karain mağarasına dikkat edin. Bu ikisi de Anadolu'daki ilk paleolitik çağ, ilk mağara yerleşimleri arasında gösterilmektedir değerli arkadaşlar. Zaten bu harita sizin e, defterinizde de var. Biz de slaytlarımıza yerleştik. Şimdi arkadaşlar normalde yerleşmeleri biz iki grupta topluyoruz. Kent yerleşmeleri ve kır yerleşmeleri diye. Kent yerleşmelerini iki başlıkta inceliyoruz. Nüfusuna göre kentler, fonksiyonlarına göre kentler. ÖSYM şuraya takmış vaziyette fonksiyonlarına göre kentleri çok sorar. Şunlar nüfusuna göre kentlerde büyük şehir, küçük şehir, orta şehir diye ayırıyoruz. Kır yerleşmelerinde <clears throat> köyler, nüfusu iki bine kadar olanlar. Bir de köy altı var. İşte burada kafayı takmış vaziyette ÖSYM. Köy altını ikiye ayırıyoruz. Geçici ve kalıcı diye. Birazdan zaten onların detaylarını size vereceğim. Arkadaşlar yerleşmelerden birincisi kırsal yerleşmeler, yani köy yerleşmeler aslında bizim. Tarlaların köyden uzak olması, hayvan otlatmak amacıyla otlak arayışları, köy içi anlaşmazlıklar, çatışmazlıklar, kalabalık, kaynak yaşam zorlukları, devlet hazinesine arazisine yerleşme isteği köy altı yerleşmelerinin ortaya çıkmasına neden olmuş. Nedir köy altı? Bak köy altının düz mantığı şu. Şimdi hepimiz köyde yaşıyor olalım, tamam mı? Köyde yaşıyor olalım. Köyün en üst düzeydeki yöneticisi kimdir? Köyde en üst düzeyde kim yöneticidir? Tabii ki de muhtar. Muhtar yerleştir. Şimdi köyde yaşıyoruz hepimiz. Ben de köyde yaşıyorum. Ben muhtarla kavga ettim.
Canımı sıktı. Zaten gıcık adamın biriydi. Gittim köyün dışında kendime bir tane ev yaptım. Sonra arkadaş geldi, amcaoğlu geldi falan fişman derken biz köyün dışında bir sekiz on hane olduk. Peki bir şey soracağım. Köyün dışında kurmuş olduğumuz o sekiz on hanelik yerleşmeye ben muhtar atarsam ne olur? Ne olur? Köy olur, değil mi? Muhtar da atayamıyorum. Çünkü köy olacak kadar da büyük bir yerleşme değil. İşte biz oraya köy altı yerleşmesi adını veriyoruz. Köy altının mantığı köyün dışında kuruludur. Ayrı bir idari yönetici yoktur. Köy muhtarı oraya bakmaya da devam eder. Hatta bazen köye gidersiniz, şu karşıdaki hangi köy diye sorarsınız muhtara. Yok o köy değildir, bizim köy mahallesi der. Hatta genelde şöyle isimlenir. Aşağı mahalle, yukarı mahalle diye isimlendirir. İşte biz bunun altına, biz bunun adına köy altı yerleşmeleri adını veriyoruz. Köy altının mantığı neymiş? Köyün dışında kuruluymuş ama ayrı bir idari yönetici bulunmuyormuş. Bunlar kendi içinde iki grupta toplanıyor. Geçici, kalıcı. Ben sürekli olarak gidip köyün dışında yaşıyorsam, muhtara iyi gıcık olduysam, kan davasına döndüyse kalıcı yerleşme. Bazen köyde, bazen köyün dışında yaşıyorsam adı da geçici köy altı yerleşmesidir. Her zaman tutmaz ama şöyle genelleyebilirsiniz. Geçici olanlar genellikle hayvancılıkla uğraşıyordur aslında. Kalıcı olanlar genellikle tarımla uğraşıyordur. Adam tarım arazisinin yanına evini yapmıştır. Orada yerleşmeye başlamıştır diyebiliriz değerli arkadaşlar. Tamam. Şimdi size bu köyaltı yerleşmelerinin ne olduğunu, ne işe yaradığını onları anlatacağım. Öncelikle ilk soru kalıbı şu. Hangisi geçici, hangisi kalıcı diye soruyor. Tavsiyem kalıcı olanları ezberlemeniz. Arkadaşlar bunu şöyle kodluyorum ben. Çim, dim. Çim, dim. Çimmek. Ne demek bilen var mı? Eskiden öyle değil. Çimmeye gidiyorum. Yüzmeye ya da banyo yapmaya gidiyoruz. Çimmek oradan geliyor. Çim, dim. Bak ne onlar? Sesli harfleri. Çiftlik, mezra, divan, mahalle. Çimdim diye kodlayabilirsiniz kalıcı köyaltı yerleşmelerini. İlk olarak ben bir mahalleyi anlatayım size. Arkadaşlar mahalle köyden ayrılmış, ayrı bir idari yöneticisi olmayan, genellikle tarımla uğraşan ve büyüyüp gelişebilen yerleşmelerdir. Bak ipucu ne biliyor musunuz? Bunlar büyüyüp gelişebilir. Hatta bazen o kadar olur ki köyün mahallesi köyden daha büyük bir hale gelir. Ama ayrı bir idari yönetici vermediğimiz için orada köy olmaz. Köyün mahallesi olur. Şehirlerdeki mahalleden farkı şu. Şehirdeki mahallede bir yönetici vardır, bir muhtar ataması vardır. Ama köyün mahallesinde ayrı bir yönetici olmaz. Köy muhtarı ona bakmaya devam eder. Peki hocam nerede yaygın mahalleler? Arkadaşlar mahalleler daha çok ülkenin batısında yaygındır. Nerede biliyor musunuz? Batı Karadeniz, Marmara, Ege, İç Anadolu'nun batısı.
Hocam neden batı dediniz? Hani bunlar büyüyüp gelişebiliyorlar ya. Büyüyüp gelişebildikleri için daha çok hani gelişmiş yerlerde, ülkenin batı kısımlarında yaygındır. Bunu unutmayın. Batıda yaygın, bir de gelişir. Bunlar büyüyebilirler. İkincisi ise mezra. Ya aslında mezra ne biliyor musunuz? Mahallenin doğudaki adı. Batıdakilerine mahalle diyorlar. Doğudakilerine de mezra ismini veriyorlar. Yine bunlar da tarımla uğraşıyor. Mahallede de tarım vardır. Bunlar da tarımla uğraşıyor. Karadeniz'de kurulursa <clears throat> değerli arkadaşlar ee, şey hayvancılık da yapabilirler ama genellikle e, tarım amacıyla uğraşıyorlar. Tarımla yapıyorlar. E, mahalleden farkı ne? Hani mahalleler batıdaydı ya, bunlar doğuda, bunlar o kadar da büyümezler. Daha küçük kalırlar. Mahalleler gelişmiş yerde olduğu için daha da büyüyebiliyor. Ama mezralar genelde böyle küçük olarak kalıyor değerli arkadaşlar. Üçüncüsü ise divan. Divan ise Batı Karadeniz'de kurulmuş birkaç mahallenin birleştirilmesiyle oluşmuş yerleşmelerdir. Bak onlar da bizde Batı Karadeniz'de kuruldur. Haritamı temizleyeyim hemen. Tabii silgimi alabilirsem. Heh. Bak gördünüz mü? Batı Karadeniz'de. Yalnız şimdi divan kurulu mantığı şu. Mahalleler çok büyüyünce bunların yönetimi zorlaşıyor. Birkaç mahalleyi birleştiriyoruz. Bir tane muhtar veriyoruz. Diyoruz ki sen köyün bir alt birimisin. Adın da divan diyorduk. Yalnız bu iki bin on iki belediye yasasıyla birlikte arkadaşlar Türkiye'de divan kurulumu kaldırılmıştır. Şu an en alttaki idari birimimiz, vatandaşlık hocalar anlatır. En alttaki idari birimimiz bizim köydür. Köyün altında ayrı bir idari birim yoktur. Peki hocam bu divanlar ne oldu? Divanlar eğer yeterli büyüklüğe ulaştıysa köy yaptılar. Ulaşmadıysa şu an mahalle olarak devam ediyorlar. Yani Türkiye'de divan kurulumu kaldırılmıştır. Artık yok. Yani ÖSYM'nin sağ solu belli olmuyor diye ben hep veriyorum. Batı Karadeniz'de genel tarımla uğraşan birkaç mahallenin birleştirilmesi oluşmuş yerleşmelerdir. Burada gelme ihtimali en yüksek olan çiftliktir. Çiftlik birkaç ev, tarım arazileri, arazi değil arazileri, hayvancılık, ambar alanlarıyla birleşmiş bir alandır. Arkadaşlar çiftlik için bak bu çok önemli. Geniş tarım arazisi lazım. Şimdi bunlar zengin işi ya. Fakirin çiftliği mi olur ya? Bunlar zengin işi. Geniş tarım arazisinin olduğu yerlerde olacak. Marmara'da, Ege'de, İç Anadolu'da, Güneydoğu'da, Adana'nın olduğu yerde çiftlik yerleşmeleri görülecek. Tamam. Geniş tarım arazisi. Tersten sorayım size. Arkadaşlar nereye çiftlik kuramazsınız? Nerede çiftlik olmaz? Bak Doğu Karadeniz'de çiftlik olmaz. Çünkü burası engebeli olduğu için tarım arazileri geniş değildir. Burada şartımız neymiş? Geniş tarım arazisi şartı arıyormuşuz. Evet, Çimdim diye kodladık. Mezra, divan, çiftlik, mahalle. Mahalle batıda, mezra doğuda, divan Batı Karadeniz'de, çiftlik de geniş tarım arazisi olan düz yerlerde karşımıza çıkıyormuş. Evet, Bu kısım tamam. Şimdi bir de geçicileri anlatacağım. Geçicilerden birincisi oba. Oba göçebe çobanların çadır yerleşmeleridir. Hani e, Ertuğrul'un filminde vardı ya Kayı Obası ya da Şaban'ın filminde vardı ya İnek Obası, çadırda kalıyorlardı. Oradan gelsin aklınıza. Obalar arkadaşlar e, çadır yerleşmeleridir. Nerede yaygın sorusunun cevabı arkadaşlar Toroslar'da. Akdeniz Torosları, hatta şu Güneydoğu Toroslarında obalar yaygındır. Akdeniz'de yörükler var. Yörükler hala orada şeyde kalıyor. E, çadırlarda kalıyor. Yazın böyle yükseğe çıkıyorlar. Çadırda kalıyor. Aç, kışın aşağı iniyor. Yine çadırda kalıyorlar. Adamlar çadır yerleşmesi yapıyor. Yerleşik hayata geçmediler bile. Oba yerleşmeleri çadır yerleşmeleridir. Toroslarda yaygındır. Bir diğeri arkadaşlar yayla yerleşmeleri. Yaylada hayvan otlatmak için özellikle yazın gidilen yüksek yer. Yükseğe çıkıyorlar. Arkadaşlar ipucu burada yüksektir. Yaylalar özellikle Karadeniz bölgesinde, Doğu Anadolu bölgesinde, Akdeniz bölgesinde yaygındır. Karadeniz yaylası ile Akdeniz yaylasının farkı şu. Karadeniz'de genellikle hayvan otlatmak için yaylaya çıkarken, Doğu Anadolu'da da böyle. Akdeniz'de yaylaya çıkmanın nedeni sıcaktan kaçmaktır. Bak adam sıcaktan bunaldım kaçıyorum diyorsa git Akdeniz yaylalarından birisini seç. Mesela Adana'da böyle yaylaya, Mersin'de yaylaya çıkıyorlar ya, o sıcaktan kaçmak için yapılıyor. Buradaki ipucumuz yüksek. Kesinlikle yükseğe çıkmış olması lazım. Tersten sorayım. Bana yayla kurulamayacak bir bölge söyleyin. İç Anadolu, Güneydoğu diyenleri duyuyorum. Aa, neresi? Marmara. Arkadaşlar Marmara'da yayla olmaz. Niye? Nereye çıkıyordu? Yükseğe. İyi de Marmara'da çıkabilecek yüksek bir yer yok ki. Değil mi? Bölgenin yer şekilleri çok sadeydi. O yüzden en az nerede derse bak mesela Yıldız Dağları kısmında yaylacılık bu anlamıyla çok az gerçekleşmektedir diyoruz. Demek ki obanın ipucu çadır. Bak bu ipuçlarını yazın yanlarına. Yaylanın ipucu yüksektir. Güzle, güzde yarı yayla gibi arkadaşlar. Yaylacılık yapılıyor ama buraya sonbaharda çıkıyorlar. Sonbaharda çıkıyorum diyorsa yarı yayla. Güzün çıktıkları, güzün derler ya. Güzün çıktıkları yerlere Güzle ismi verilmektedir arkadaşlar. Tamam. Ağıl. Arkadaşlar ağıl da küçük baş hayvanların gecelemesi için yapılmış etrafı çitlerle çevrili alandır. Arkadaşlar küçükbaş olan her yerde ağıl olmak zorundadır. İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi ağıl olmak zorunda. Şimdi büyükbaşta sıkıntı yok. Büyükbaş hayvanı otlat. Otlar götür yatır yatar. Sabah kaldır kalkar. Yeniden otlar. Küçükbaşta onu yapamazsın. Niye? Küçükbaşta Hayvanın biri kalkarsa diğeri de kalkar. Biri uçurumdan atlarsa hepsi atlar. Çünkü bunlarda sürü psikolojisi var. Onları böyle çitlerle çevrili bir yere sokarlar köyün dışında. O soktukları yerlere de ağıl ismi verilmektedir. Olmak zorunda. Küçükbaş yapılan her yerde olmak zorunda. O yüzden küçükbaşın ipucu ne şey, ağılın ipucu nedir diye soruyorsanız ağılın ipucu arkadaşlar küçükbaş hayvancılıktır. Komda da büyükbaş hayvancılık var. Özellikle büyükbaş yapılır. Büyükbaş hayvanların otlatılması için yapılmış. Özellikle doğu kesimlerde yaygın, Doğu Anadolu, Güneydoğu'da yaygın olan yerleşmelerdir. Yani ağılda küçükbaş bariz yapılıyor. Burada da küçükbaş olur ama genelde büyükbaşla uğraşıyorlar. Doğu Anadolu'da büyükbaş hayvancılık yaygın ya. O yüzden Doğu Anadolu'daki bu yaygın olanlara da kom ismini veriliyor. Bazı bölgelerde köm adını da alıyor. Dam ise arkadaşlar hem tarım hem hayvancılık. Aslında şeye benziyor, çiftliğe benziyor. Çünkü çiftlikte de tarım ve hayvancılık birlikte yapılır. Ama damda küçük çapta tarım ve hayvancılık yapılıyor. Şimdi çiftlikte ne demiştik? Çok geniş bir tarım arazisi istiyorduk ya. Damda bunu istemiyoruz. Dam özellikle Ege bölgelerinin Ege bölgesinde yaygındır arkadaşlar. Muğla, Göller yöresi, şu Çanakkale'nin olduğu yerler. Hani burada incir ve zeytin bahçeleri var ya. Şimdi zannetmeyin böyle incir zeytin bahçesi deniz kenarında bir yer. Böyle dağların tepelerin arasında arkadaşlar o zeytin bahçeleri, incir bahçeleri. Şimdi bu adamlar zeytin toplamaya gidiyor diyelim. Köyden çıkacak, zeytin toplayacak. Ortalama bir ay süren bir etkinlik. E köyde hayvanlar ne yapacak? Mecburen hayvanlarını da götürüyorlar. Gittiği yerde zeytin topladığı için tarım yapmış oluyor. Hayvanlarını da götürdüğü için, hayvan otlattıkları için hayvancılık yapmış oluyorlar. Küçük çapta tarım hayvancılığın birlikte yapıldığı arazi diyorsa o da damdır. Ege bölgesinde yaygındır değerli arkadaşlarım. Burası için son olarak da Dalyan. Dalyan'da da arkadaşlar balıkçılık faaliyetleri yaygındır. Bakın aslında şunların hepsinde bir şekilde küçükbaş ve büyükbaş yapılırken Dalyan'da gördüğünüz gibi balıkçılık faaliyetleri diğerlerinden farklı. Yalnız Dalyan'da bir ipucu vereyim. Balıkçılık deyince sakın atlamayın. Arkadaşlar burada sığ deniz lazım. Sığ. Doğal dalyan nasıl kuruyorlar biliyor musunuz? Doğal dalyan şöyle kuruluyor. Denizin içerisinde ellerinde kamışlar var. Bu kamışları yan yana saplıyorlar. Tamam, deniz içerisinde kamışları saplıyorlar. Denizin içerisinde bir havuz alanı oluşturuyorlar. Bu havuzun ağız kısmını açık bırakıyorlar. Balıklar göç zamanları sırasında dalyanın içine giriyor. Ağzını kapatıyorlar. İçeri giren balıkları yakalıyorlar. Hadi ipucu. Arkadaşlar dalyan kurulması için denizin sığ mı olması lazım, derin mi? O şeyleri yan yana saplayabilmek için. Tabii ki de sığ deniz lazım. O yüzden nerede sorusunun cevabı Ege bölgesinde. En fazla da Muğla civarında. Hatta burada dalyan kıyıları vardır.
O yüzden sığ deniz şartımız vardır. Derin denize saplayamazsın, bir de şey yapar, e, dalgalar gelir yıkar. İşte bunların modern halleri var. Artık özel havuzlar var. Havuzların içerisinde balık yetiştiriyorlar. Tamam. İşte bunlara da dalyan diyoruz. Peki bir soru sorayım. Sizce Karadeniz'de dalyan varsa, ki var, hangi şehirdedir? Evet güzel, Samsun'dadır. Çünkü burası sığ. Peki Akdeniz'de varsa hangi şehirdedir? Adana'dadır. Çünkü burası sığ. Unutmayın ya, dalyan sığ denizlerde olur değerli arkadaşlarım. Evet. Şimdi bu kısımda bu şekilde tamamlanmış oldu. Değerli arkadaşlar, bu e, geçici köy altı yerleşmene, kalıcı köy altı yerleşmene çok soruyorlar. Özellikle şurada yazdığım ipuçları var ya, bu ipuçları soru çözdürür. Lütfen bu ipuçlarını yazmış olun. Tamam. Bu ipuçlarından yola çıkarak soruları çok rahat bir şekilde çözersiniz. Diğer dersimizde kalan kısımlarını anlatacağım. Yine bir yirmi dakikayı açtık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.